Ya bunları genelde reçellik meçellik topluyorlar da. Ayva bahçelerimizde e, maalesef bu şekilde tek tek e, kendiliğinden tutan ayvalarımız oldu. İşte bunları reçel fabrikaları alıyordu çıkma ayvalarımızı ama bu sene maalesef reçel fabrikaları da yeterli ayva olmadığından dolayı vatandaş bahçesindeki ıskarta ayvaları toplamış ama satamadığı için o da yere dökmüş, bu vaziyette bekliyorlar şu anda. E, bu sene doğal afetlerden dolayı e, maalesef e, ayva, üzüm, şeftali, yani meyve olaraktan e, Pamukova ve Geyve Ovası'nda maalesef hiçbir şey yok. Şu anda bir ayva bahçesinde bulunmaktayız. Bu ayva bahçesinde gördüğünüz gibi Hasat yapılmadı, toplama yapılmadı aynı bu şekilde. Yani eve bir misafirimiz geldi, bir ek ikram edecek bir tane ayvamız dahi yok. Hemen hemen Türkiye'nin yüzde altmışını Sakarya bölgesi. Bunun da e, tamamını Geyve ve Pamukova e, ovası ayva e, yetiştirmekte. Ama şu anda ihracat durumu da yok. E, her bölgenin kendine göre bir şeysi var. Bizim bölgemiz e, aşağı yukarı küçük bir çuk- Çukurova. Ama bu sene meyve bakımından gerçekten çok en fakir bir ovamız. E, tahmini kırk kırk beş ton civarında rekoltemiz vardı. E, bu sene yüzde yüz doğal afetten dolayı, don olayından dolayı yandığı için maalesef hiç yok, sıfır. Şu anda ayvanın fiyatında çok fark var. E, yani manavlarda şu anda ayvayı veyahut da bir marketin tezgahlarında yüz elli lira civarında bir fiyat görüyoruz. E, şimdi her sene bizim otuz otuz beş lira olan ayva bu sene maalesef tezgahlarda, marketlerin raflarında çok yüksek fiyatta. Üreticinin elinden gerçeği şu anda yirmi yirmi beş liraya çıkıyor. Bizde olmadığı halde e, Türkiye çapında diğer illerden aldığımız bilgilere göre ama maalesef e, raflarda fiyatlar çok yüksek. Yani üretici ile tüketici arasındaki fiyatlar çok farklı. Devletimiz yine de üreticimizin yaptığı masraflarının bir kısmını ödedi. Bundan e, gurur duyuyoruz. Şimdi dönüm başına beş bin lira gibi bir rakam belirlediler. Onu da şu anda üreticimizin hesaplarına yattı. O da bir nevi bize bir teselli oldu.
Yani ayvalarımız var ama yani boyutları falan zirai de ondan böyle oldu. Yani ayvada hiç yonca yok denecek kadar az var. Yani bu sene ayvada hiç yok hatta. Bir de hırsızlıklarla uğraşıyoruz tekrar. Ee, durum böyle yani. Rekolte yüzde sıfır yani verim hiç yok bu sene. Ayvamızda hiç yok. Ayva yani bu sene zor. İşimiz çok zor. Komşumuzda mesela on dönüm bir ayva bahçesi var. Yani on dönüm alandan normalde elli altmış ton bir verim beklerken iki üç kasa verim çıktı.